Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağım. Çok az kutu var. Şu mega kutu için ayrı yapacağım. Hadi bismillah. Böyle Çince modu oynuyorum. Lex yazın. Lex yazayım, bekleyin. Geliyorum. Girdim beyler. Şimdi hemen açalım. Hadi bismillah. Geliyor mu? Geliyor beyler. Kesin aksesuar gelecek. İnşallah aksesuardır. Demedim mi ya? Demedim mi oğlum? Demedim mi? Jessie'nin bir de şey var. Hızlı vuruş aksesuarı. Geliyor. otuzdan aşağısı geliyorsa demek ki geliyor galiba. Benim bildiğim böyle. Mor kutu açalım bir tane daha. Hadi döndür. Gelmiyor. Tüm oha, çok yazdı. Bayağı yazdı. Evet beyler, yedi yazsın. Hadi yedi yazsın. Hadi lütfen yedi yaz. Lütfen. Açtım. Ya hadi ya, bir git ya. Ben mor kutudan Jessie'nin hiç beğenmediğim aksesuarı çıktı ya. Ya bir dakika bekle bir ya apa ya. Ya bir ya bu ne ya, ya bu ne ya, ya bu, bunu ben bunu istiyorum. Ben çok hızlı vuruyor ya. Oy. Ya gitti beyler. Öbür mega kutuda görüşürüz. Hadi bye.